Evet sevgili öğrenciler, iyi akşamlar diliyorum. Bugünkü sorumuz İngiltere'den, I M C sınavından. Şöyle notumuzu alırsak. I M C İngiltere'de on altı yaşından küçüklere verilen olan sınav. Göreceli olarak kolay bir soru, açılarla ilgili olan bir soru. Diyorlar ki aşağıdaki seçeneklerin her birinde işte bir tane şey var, çember ve çemberin içerisinde de gördüğünüz gibi dört tane küçük kare var. Bu dört küçük kare bir araya getirilmiş ve çemberin merkezi ile bu karelerin ortası aynı e, nokta. Sordukları bu şekillerden bir tanesi, sadece bir tanesinin e, bir tanesinde çemberin üçte biri, bir bölü üçü e, karalanmıştır. Bunlardan hangisi diye soruluyor. Sordukları soru bu. Evet, isterseniz burada video üzerinde videoyu durdurup soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa devam edelim. Tabii dediğim gibi bu soru yani göreceli olarak basit bir soru, açılarla ilgili bir soru. Yani eğer şurası merkezse e, tabii ki şu karalanmış alan e, burada doksan derecedir. Şimdi ilk önce şunu yapalım. Eğer bir bölü üç karalanmışsa çemberin tamamı üç yüz altmış derece. Dolayısıyla bir bölü üçü üç yüz altmış bölü üç yüz yirmi derecelik karalanmışlığa denk gelmesi lazım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu doksan derece. Ee, şurası şöyle yapalım. Şurayı da şimdi şunu hemen elimine edebilirsiniz. Burası tabii ki yüz seksen derece. Gördüğünüz gibi çemberin yarısı. Şimdi şuna bakarsanız burada bir doksan derecelik açı var ve şu köşeden geçiyor. Dolayısıyla şuradaki açı kırk beş derece olmak dolayısıyla durumunda. doksan artı kırk beş size yüz otuz beş verir. Tabii ki bu yüz otuz beş ise şuradaki açı yüz otuz beşten büyüktür. Dolayısıyla burada tek bir seçenek var. Size yüz yirmiyi gösteren. O da B şıkkı. Gördüğünüz gibi hiç kalem oynatmadan çözebileceğiniz soru türlerinden. Evet, burada başka yapılacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. İyi akşamlar.